Merhaba arkadaşlar, bugün toynaklı hayvanlar hakkında konuşacağız. Toynaklı hayvanlar, toynakları olan bir memeli grubudur. Toplamda yaklaşık iki yüz farklı toynaklı hayvan türü vardır. Bu hayvanlar, otçul olmaları ve dört ayaklı olmaları gibi birçok ortak özelliği paylaşırlar. Bu videoda toynaklı hayvanların anlamını, özelliklerini ve örneklerini ele alacağız. Ayrıca farklı toynaklı hayvan türleri hakkında daha fazla bilgi edineceğiz. Umarım bu video ilginizi çeker ve toynaklı hayvanlar hakkında daha fazla şey öğrenmenize yardımcı olur. İyi seyirler. Toynaksız hayvanlar nelerdir? Toynaksız hayvanlar, ayaklarının ucunda toynak bulunmayan memelilerdir. Bu hayvanlar, genellikle parmak uçlarında yumuşak yastıklar veya tırnaklar bulunur. Toynaksız hayvanlar, çeşitli boyutlarda ve şekillerde olabilir ve dünyanın dört bir yanındaki çeşitli habitatlarda yaşarlar. Toynaksız hayvanların özellikleri. Toynaksız hayvanların ortak özellikleri şunlardır: parmak uçlarında toynak bulunmaması, bu, toynaklı hayvanlardan en belirgin farkıdır. Yumuşak yastıklar veya tırnaklar, parmak uçlarında bulunan bu yapılar, hayvanların hareket etmesini ve zemin tutusunu sağlar. Çeşitli beslenme alışkanlıkları, toynaksız hayvanlar, otçul, etobur veya omnivor olabilirler. Geniş habitat çeşitliliği, toynaksız hayvanlar, ormanlar, koller, tundralar ve su ortamları dahil olmak üzere çeşitli habitatlarda yaşayabilirler. Toynaksız hayvanların örneklerini içeren listeste toynaksız hayvanlara bazı örnekler: fil, dünyanın en büyük kara hayvanı olan filler. Otçuldur ve Afrika ve Asya'da yaşarlar. Gergedan, güçlü boynuzları ile bilinen gergedanlar, otçuldur ve Afrika ve Asya'da yaşarlar. At, hızlı ve çevik hayvanlar olan atlar, otçuldur ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Zebra, siyah ve beyaz çizgileriyle bilinen zebralar, otçuldur ve Afrika'da yaşarlar. Domuz, hem etçil hem otçul olabilen domuzlar, dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Köpek, insanların en yakın dostları olan köpekler, etçildir ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Kedi, bağımsız ve oyuncu hayvanlar olan kediler, etçildir ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Ayı, güçlü ve yırtıcı hayvanlar olan ayılar, etçil veya omnivor olabilirler ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Kurt, sürü halinde yaşayan yırtıcı hayvanlar olan kurtlar, etçildir ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Tilki, kurnaz ve çevik hayvanlar olan tilkiler, etçildir ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Sincap, ağaçlarda yaşayan çevik hayvanlar olan sincaplar, omnivor olabilirler ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır.
Tavsan, hızlı ve çevik hayvanlar olan tavsanlar, otçuldur ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Fare, kucuk ve çevik hayvanlar olan fareler, omnivor olabilirler ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Yarasa, kanatları olan tek memeli hayvanlar olan yarasalar, etçil veya omnivor olabilirler ve dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Yunus, suda yaşayan memeli hayvanlar olan yunuslar, etçildir ve dünyanın dört bir yanındaki okyanuslarda yaşarlar. Bu liste, toynaksız hayvanların çeşitliligini göstermektedir. Bu hayvanlar, dünyanın ekosistemlerinde önemli bir rol oynarlar ve biyolojik çeşitliliğe katkıda bulunurlar. Perissodactyla, tek sayıda parmakları olan toynaklı hayvanları kapsayan bir takımdır. Bu takımın en bilinen üyeleri atlar, zebralar ve gergedanlardır. Perissodactyla hayvanlarının on ayaklarında U C, arka ayaklarında ise bir veya U C parmak bulunur. Orta parmakları diğerlerinden daha büyüktür ve ağırlığı taşır. Perissodactyla hayvanlarının dişleri de otçul beslenmelerine uygundur. Kesici dişleri otları koparmak için, azı dişleri ise ogutmak için kullanılır. Artiodactyla, çift sayıda parmakları olan toynaklı hayvanları kapsayan bir takımdır. Bu takımın en bilinen üyeleri inekler, koyunlar, keçiler ve geyiklerdir. Artiodactyla hayvanlarının on ayaklarında iki veya dört, arka ayaklarında ise iki parmak bulunur. Orta iki parmağı diğerlerinden daha büyüktür ve ağırlığı taşır. Artiodactyla hayvanlarının dişleri de otçul beslenmelerine uygundur. Kesici dişleri otları koparmak için, azı dişleri ise ogutmak için kullanılır. İlkel toynaklı hayvanlar, Perissodactyla ve Artiodactyla takımlarından daha ilkel olan toynaklı hayvanlardır. Bu hayvanlar, günümüz toynaklı hayvanlarının ataları olarak kabul edilir. İlkel toynaklı hayvanlarının kogu soyu tükenmiştir, ancak bazıları hala yaşamaktadır. Örneğin, tapirler ve gergedanlar ilkel toynaklı hayvanlara örnektir. Birçok toynaklı hayvan türü, insan faaliyetleri nedeniyle nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Habitat kaybı, avcılık ve iklim değişikliği, toynaklı hayvanların neslinin tükenmesinin en önemli nedenleridir. Örneğin, Asya gergedanı ve Przewalski atı nesli tükenmekte olan toynaklı hayvanlara örnektir. Toynaklı hayvanlar, dünyanın dört bir yanında bulunan çeşitli ve ilginç bir hayvan grubudur. Bu hayvanlar, farklı ortamlara uyum sağlamak için çeşitli özelliklere sahiptir. Ancak, birçok toynaklı hayvan türü insan faaliyetleri nedeniyle nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu hayvanları korumak için habitatlarını korumak ve avcılığı önlemek önemlidir.